Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Akbank ile devam edelim. Teknik banda yapmış olduğumuz her zaman analizlerde Akbank şirketimizin de aynı Yapı Kredi Bankası'nda olduğu gibi hep bir noktaya kadar yükseldiği ama bir noktaya kadar düştüğü, bu iki noktanın herhangi birinin dışına atamadığı ve sürekli olarak bu bantlar içerisinde sıkışıp kaldığı anlamına gelen dalgalanma sürecini izlediğimizi vurguluyoruz. Bizim şirketimiz yükseliyor, altmış sekiz yetmiş dört aralığına kadar gidebiliyor ama bunların herhangi birinin dışına atamıyor. Tam tersine aşağı doğru düşüşler ortaya çıkıyor. Her yaşanan geri çekilmede ise bu noktaya kadar iniyor, buradan ise dönüyor diye anlatıyoruz. Yani bizim düştüğümüz kanal belli, yükseldiğimiz kanal belli. Bunların herhangi birinin dışına atamadığımızı ifade ediyoruz. Yükseliyoruz, git kırama geri çekil. Yükseliyoruz, evet ama kıramayıp geri çekiliyoruz. Aynı noktaya geri dönüyoruz. Tekrar yükseliyoruz, deniyoruz, yok. Tekrar deniyoruz, yok. Geri çekilip en başa dönüyoruz. Tekrar toparlıyoruz, dene. Başarısız ol, geri çekil. Tekrar dene, başarısız ol, geri çekil. Sürekli aynı şey, aynı şekilde. Nasıl ki burası aşılamıyor, kırılamıyor ve şirkete geçilemiyor ise şu bölge aralığı gördüğünüz gibi alttaki yeşil destekle gösterdiğim yer ise aşağı kırılmıyor. Şirketimiz geliyor, düşüyor, haklısınız ama buradan dönüyor. Şirketimiz evet haklısınız düşüyor ama tekrar dönüyor. Tekrar düşüşler ortaya çıkıyor ama tekrar dönüyor ve tekrar düşüş yönü eğilimler ortaya çıktı. Bak yine buradan dönmeye başladı. Yani bizim şirket aynı şekilde nasıl kırmızıya gidip düşüyorsa yeşilden dönüyor. Bunların dışında herhangi bir özel bir performans gösteremiyor. Bugün de inceleyip baktığımız zaman altmış sekiz yetmiş dört aralığı üstte bizim karşımıza çıkarken altmış sekiz yetmiş dört aralığı üstte karşımıza çıkarken tam tersine aşağı yönlü eğilimlerde ise hep düştüğümüz fiyatlar belli, elli üçler. elli birler dikkat çekiyor. Şurası elli elli üç aralığı. Burada ise aşağıdaki fiyatlar dikkat çektiğini ifade ediyoruz sizlerle birlikte. Bunun dışında herhangi bir performans görmüyoruz. Yani yükseldiğimiz fiyat belli, düştüğümüz fiyat belli. Yükseldiğimiz fiyat belli, düştüğümüz fiyat belli. Bu bant içinde A noktası, B noktası gibi düşünün ya da fark etmez. A noktası, B noktası, B noktası, A noktası sürekli olarak bu bantlar içerisinde dönüyor şirket. O yüzden yine bu bandın ortasındayız. Ne B'ye yakın ne A'ya yakın. Hala kaldık bu şekilde. Dalgalanmalar devam ediyor. Bu bankacıda alımlar geldiği anda yine gider şirket. altmış iki elli, altmış aralığı hedef bir, altmış sekiz hedef iki, yetmiş üç yetmiş dört hedef üç olacak. Unutmayın. Abi Borsa İstanbul satış mı geldi? Geri çekilecek. elli bir elli üç aralığı alttaki destek. Oralara inecek. Oynamaya devam edecek. Yani evet, herhangi bir yön tayini yok. Şirket için pozitif bir şey diyemezsiniz. Pozitif olsa ne yazar ki bu şirket? Gidebildiği fiyat altmış sekiz yetmiş, bu kadar. Negatif olsa ne yazar yıllardan beri? iki yıldan beri bu böyle. Şirketin düştüğü fiyat elliler. elli, elli fiyatlar. Trend desteği bu. O yüzden rüzgar nereden eserse A B, B A, A B oynuyorlar şirketle, bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.